Yani meram anlaşıldı. Ben Sayın Çelebi'ye, efendim Sayın Çelebi'ye söz vereceğim. Sayın Çelebi buyurun. Efendim biz Sayın Dervişoğlu, meramını siz gayet güzel anlattınız. Ben ancak o kadar anlatırdım. <laughs> Yani efendim o yüzden meram anlaşılmıştır. Ben Sayın Çelebi'ye söz vereceğim. Burada nokta koyalım. Buyur Sayın Çelebi.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeden bitirelim.
Tabii ki.
Buyurun.
Sayın Köksal 2020'deki bir konuşmamı okudu. Aynı yıl yanlarındaki grup Atatürk'e katliamcı, Türk milletine soykırımcı dedi. Burcu Köksal'da ses yok. Bir tek vekil CHP'de karşı çıktı, Mehmet Ali Çelebi. Mavi Vatan yayılmacılık dedi, Burcu Köksal'da tık yok. Garo Paylan sözde soykırım yasa teklifi verdi, Burcu Köksal'da tık yok. Mehmet Ali Çelebi'de tık var. Burcu Köksal Libya tezkeresine hayır veriyor, Mehmet Ali Çelebi vermiyor. Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyene tık çıkarmıyor. Yanlarındaki gruba ses çıkarmıyor. Burcu Köksal tezkereye hayır veriyor, terör devletine evet diyor. Kimyasal silah iftirası atana tık çıkarmıyor. Mehmet Ali Çelebi çıkarıyor. Genel merkezinde bayrak kaldırılıyor, ses yok. Kimde ses var? Mehmet Ali Çelebi. Atatürk'e Dersim katliamcısı diyor. Kendi vekili tık yok. Kim itiraz ediyor? Mehmet Ali Çelebi. Atatürk'e ırkçı diyen senin sıralarından niye itiraz etmiyorsun? Atatürk'e ırkçı diyor. Dersim katliamcısı diyor. Ses yok. Bakın, o konuşmada davalarla ilgili eleştirilerimi koydum. Ancak benim için asıl olan devlettir. Benim davam benden büyüktür. Benim için asıl olan devlettir. Ben Erdoğan gitsin de, Erdoğan gitsin de FETÖ PKK devlete çöksün diyecek kadar ahlaksız ve vatansız değilim. O nedenle bu zehirli denkleme destek olmadım. Cumhur İttifakı'nı, Cumhurbaşkanımızı sonuna kadar destekliyorum. Siz Atatürkçünün lafını yapıyorsunuz, biz icraatını yapıyoruz. Saygılarımla.
Birleşime 30 dakika ara veriyorum.